MEÇKAM TÜRGEV'in P D M birimi projesi.
Toplamda otuz beş tane öğrencimiz var. İki grup şeklinde ilerliyoruz. İki grupta sabah sporla, yani hareketle başlıyorlar. Daha sonrasında kitap okumayla ilerliyoruz ki kitap okuma alışkanlıkları kazansın ve kendilerini geliştirmeyi öğrensinler diye.
Çocuk kütüphanesi etkinliklerine çocuğum üç yaşından beri devam ediyor. Tabletle oynamaktansa burada çocuklarla daha çok aktif oluyorlar. Faydalarını görüyoruz biz evde.
Bunların dışında atölyelere devamlı gelen çocuklara ve ihtiyacının olduğunu düşündüğümüz çocuklara ücretsiz oyun terapisi hizmetimiz bulunuyor.
Hocaları da çok güzel, çok nazikler. Burayı çok seviyorum yani. Çok eğlenceli bir yer.
Burada çok güzel arkadaşlarım var. Çok eğleniyoruz.
Benim evimde olmasını istediğim birçok kitap var ama burası sayesinde o kitapların hepsini okuyabiliyorum. TÜRGEV'e ve MEÇKAM Yaz Okulu'na çok teşekkür ediyorum.